Ayağımızdan gider.
Aynen.
Açık yok fazla
Şunu oyna, ileri oyna ya. Çık, yok mu kimse, oyna ileri.
Herkes iyi de ikinci defa bizim defansta hata yaptı.
Devre arasında niye gol atamadık?
Beceriksizler.
Hatalarımız nerede?
Siz oturup Onların yaptığı hata.
Onu konuşuyorlar. Bakalım ne olacak.
Çok net. Aferin.
Yani şey, şöyle şu saçma sapan işleri yapmayı bırakın.
Konsantre eksikliğimiz yok da gözümüzü verelim. Yani bir de ileride heyecana gerek yok. Bitireceksiniz.
Az ileride böyle de sana top atayım. Adamla yakala atamıyorum.
Kanka benim adam arkamdayken bana adamın benden fiziği var.
Bir tane gol onları yapın.
Ya arkaya Atıyorum işte, gitmiyor. Ben Şuraya geç, atacağım ben.
Yapalım ya. Gelin 2'ye 1'e gelin abi gelin. Muhammed gitme sürekli sen de çabuk.
Tek gol, tek gol. Bak, bu gol olsun işte. Bu golü bekliyoruz.
Evet, ilk yarı gol yoktu.
Bu gol olsun abi. Defansta açık.
Berabere. İkinci yarı dur bakalım ne yapacağız. Bu maçı alacağız.
O gelsin. Vermeyin açık. Bir de burada açık vermeyin. Çıkacağımız zaman çıkalım.
Defansta pas yapmayalım.
Aynen. Defansa pas.
Bir de çekmedik ya. Çok çekmedik.
Harbi ya, şu çekemedik. Hiç çekmedik abi.
Çekmedik ya.
Niye saldın? Oğlum benim kafamı harbi.